Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Bugünkü videoda CHP'ye kayyum atanır mı? Bu risk var mı? Biraz bundan bahsedeceğiz ve bu kayyum atanırsa neler olur? Biraz bundan bahsedeceğiz. Yalnız bundan bahsetmeden önce kanalımı takip edenler hep bilir. Ben gerçekten geleceği bilmem, bilmek istemem. Bunu da hani mütevazilik olsun diye söylemiyorum. Bundan yani gerçek duygularımı söylüyorum. Gerçekten de iyi bir şey değil. Şimdi bunun neden olduğuna şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Son birkaç yıldır Türkiye'de büyük bir şeyi görüyorum. Hani 2025'ten sonra bir şeylerin oluşacağını, bir şanslı zamana gireceğini. Şimdi Jüpiter de yengeçe girdi. Bak büyük iyicil Jüpiter yengeçe girdi. Halen o iyilik etkisini çok gösteremiyor. Çünkü çok iyilik yapan bir ülke ve toplum da değiliz. Kötülük o kadar yükseklere çıkmış ki. Neyse onun da Jüpiter büyük iyicille ilgili video gelecek arkadaşlar. Onu izleyeceksiniz. Şimdi değerli dostlar, burada hani asıl gelmek istediğim, anlatmak istediğim işin özü şu. Ben mesela şunu düşünüyorum. Ya bu Türkiye o kadar yozlaşmış ki. Bakın herkes şuna Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ya Türkiye'de bütün siyaset lağım haline gelmiş, yozlaşmış, kötü. Yani inanılmaz derecede kötü. Yüzün üzerinde parti var. Sebebi de şu, hani o egoyu tatmin edecekler ya, işte benim de partim var. Ya bu nasıl düzeltilir? Vallahi inanın benim hep aklımdaki soru buydu yani. Bu kadar yozlaşmış bir toplum, bir ülke, bir siyaset nasıl düzeltilir? İşte geleceği hani bilemeyiz diyoruz ya arkadaşlar. Şu son dönemlerde işte CHP'de Gürsel Tekin'miş, Özlem Çerçioğlu'ymuş, o Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. Gerçi Kemal Kılıçdaroğlu son dönem benim için şey değil. Hiçbiri beni şaşırtmıyor. Ve ben hayretler içerisinde izliyorum. Ya inanılmaz derecede vay be diyorum. İşte geleceği bilmemenin faydası arkadaşlar. Çünkü aklınız yani nasıl olacak bu iş? Sanki bir akıl, bir güç şeyi ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bütün bak bunlar nasıl yozlaşmış, kötü. Bakın olay Tayyip Erdoğan'da değil. Mesela çoğu insan en büyük hatası şu. Tayyip Erdoğan onu da satın aldı. Satın alınmayacaksın kardeşim. O satın alınanlar kötü. İşte Adolf Hitler geldi dünyayı kana buladı. Hayır arkadaşlar. Adolf Hitler böyle çıktı ama ben Adolf Hitler hayranıyım diye girip de bir sürü insanları katledenler.
İşte orada o sınav odur arkadaşlar. Burada da Tayyip Erdoğan o bütün ne kadar yozlaşmış kötü insan varsa hepsini su yüzüne çıkar. Müthiş bir iş yaptı. Şimdi gelelim, hani ben hani diyorum ki geleceği bilemem. Neden? Bakın orada gördüğüm manzara, ya ben hep düşünüyorum bu nasıl olacak diye, şu anda şaşkınlıkla izliyorum ve mutlu bir şekilde izliyorum. Bunu samimiyetle söyleyeyim. CHP kayyum atanır mı atanmaz mı? Dürüst olacağım. Bak dürüst olacağım. Ya, hani beni yanlış anlamayın da demeyeceğim. Ya çünkü hayat bu. Yanlış anlayan da olur, anlamayan da olur. Kimseye de burada şey yapmayacağım. Yanlış da anlayabilirsiniz. Ben kayyum kararının çıkmasını çok hayırlı olacağını düşünüyorum. Bu daha da CHP'yi güçlendirecek. Ya bazıları bana soruyor. Ay kayyum atanır mı falan. Yani çoğu bilen bilir. Cevabım bir şeydir. İnşallah bu olur. <laughs> Yani millet yanlış anlayabilir ama diyorum. Çünkü kötülük ne kadar artarsa arkadaşlar karşı tarafı o kadar güçlendirir. İşte kötülükle ilgili o videoyu biraz da ondan yap. CHP'yi daha da bütünleştiriyor. Sadece CHP'yi değil arkadaşlar. Türkiye'deki insanları daha o CHP'nin etrafında birleştiriyor. Ya bu şey şöyle devam edemez değerli dostlar. Ya reis var, şu anda devlet ve düzen onun elinde. Jüpiter yengeçte diyor. Bak yengeç ülke vatan. Kariyer statü anlatmaz. Bunu bilmek lazım. Şimdi çoğu hep şöyle düşünüyor. Görüşeceğiz. Böyle bazı şey yazanlar da oluyor. Yani böyle bir iddiam yok. Görüşeceğiz demiyorum ama görüşürüz. <laughs> Göreceğiz. <laughs> İşte hani her şeyi bilmiş gibi şey yapmak da hoş bir şey değil. Hani ben şey yapmak istemiyorum ama o kişilere de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ne tarih bilgin var, ne başka bir bilgin var. Böyle ha öyle diyordun ama hani parti yapacaktın ne oldu? Diyenler. Parti bugün yapmadım. Çünkü ülkede kolay değil arkadaşlar. Bu zor bir dönem. Bir büyük değişim dönüşüm zamanı. Bu yaza bekliyordum, olmadı. Aa öngörüleri çıkmadı. Çıkmaz. Umurumda da değil. Öyle veya böyle. Bu kaçınılmaz değerli dostlar. Şimdi ben dolayısıyla her şeyde bir hayır vardır. Her kötülükten bir şey doğar. Düsturundan dolayı. Bunun daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Daha da şeyi tetikleyecektir. Çünkü 7 Eylül'de ki olan o ay tutulması Türkiye'nin tam MC, IC aks noktalarını tetikliyor. Ve bu da ülkede bir Ciddi bir dönüşüme işaret arkadaşlar. Ben o dolunayla ay tutulması ile ilgili video yapmadım. Sadece izlemek istiyorum. <laughs> Bakın ülkemizin kadersel bir eşiği dönemindeyiz. Hani bir şeyler olmak zorunda ki değerli dostlar, karşıt bir hareket doğsun. Evrenin etki tepki yasası. O dualite prensibi gereği karanlık ne kadar baskıyı, kötülük arttırırsa iyilik o denli güçlü doğar. Bakın birileri kim yapıyorsa bunu bilmiyorum. Dış güç mü, iç güç mü, hani ikisinin ortası mı bilmiyorum. Bak oraya kafa yormuyorum. O ilgi alanımda değil. Acaba bunu Rockefeller ailesi mi yapıyor, Rothschild mi yapıyor, üst akıl mı? Onlarla ilgilenmiyorum. Ben sonuca bakıyorum değerli dostlar. Ama gerçekten ya birileri çok bilinçli bir akıl bunu yönlendiriyor ki bunlar evrenin yasalarını bilen kişiler arkadaşlar. İyi kötü. Ben ona bakmıyorum. Ya mesela masonlar deniyor. Beni ilgilendirmiyor. İyi kötü. Ama evrenin yasalarını bilen insanlar belli. Ya bunlar da hani böyle televizyonda konuşanlar var ya. Masonlar şöyle, Illuminati şöyle, o böyle, şu şöyle. Bunların bütün planlarını bu arkadaş görüyor. Her şeyini bunlar biliyor. Şimdi bunlar arkadaşlar çok fazla insanın bir araya geldiği yapılar. Kötü de olabilir. Ama bunlar evrenin yasalarını bilen insanlar. Bizlerin almış olduğu eğitimden, bizlerin okumuş olduğu kitaplardan çok çok daha derin ve fazlasını, bizden çok daha derin bilgileri haiz insanlar. Şu anda onlar nasıl bir bilgi, pardon, nasıl bir bilgi eriştiklerini bilemiyoruz. Dolayısıyla ben böyle o işte Illuminaticiler, masonlar veya dünyayı yöneten güçler planları şu, kaos çıkaracaklar, şunu yapacaklar. Böyle bir yorum yapmayacağım. Olabilir de. Ben hani o amacım o şey değil. Ancak görüntü değerli dostlar, gerçekten bir akıl veya bir şey üzerinden Türkiye'de böyle bir şeyler tetikleniyor. Kötülük çok fazla arttırılıyor ki karşıt bir güç üretilsin diye. İşte burada da CHP kayyum meselesinin böyle yorumlamak lazım. Aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu eğer atanırsa her kim ki mesela şu dönemde muhalif gibi gözüken hemen o kayıya atladı. İşte arkadaşlar CHP üzerindeki yükten de daha da kurtulmuş olacak. Özlem Çerçioğlu, Gürsel Tekin gibi. Hele Barış arkadaş falan. <laughs> Allah aman Allah. Hayatımda hiç azalmadığım insanlar da onlar arkadaşlar. Dolayısıyla benim açımdan CHP'ye kayyum atanması bu sürecin hızlanması için çok olumlu olacak. Burada da hani yanlış anlamayın kelimesinde de onu söylemek istedim arkadaşlar. Ya adam ne diyorsun sen? Yani celladına aşık bir şey gibi değil arkadaşlar. Sadece bu evrenin yasalarını anlamak, bilmekten gelen bir şey. Hani bir sistemin şeyi ancak kaosla ve kaosun getirdiği yıkımla yenilenme olur. Bu hep böyledir. Böyle oldu, olmak zorunda. Bunu da bildiğim için kayyum kararını CHP'ye çok hayırlı olacağı kanaatindeyim. Bu sefer CHP'nin içerisinde bazı çürük elmalar da kendini gösterecektir. Kılıçdaroğlu da hani aynı zamanda tarihte silinip gidecek ki ben videomda şunu söylemiştim. 21. yüzyılın en kötü politikacısı <laughs> olarak anılabilir. Bakın 2023'te daha seçim olmadan önce çok büyük hayal kırıklığı yaratma ihtimalinden AKP iktidarının uzamasının nedenlerinden birisi olabileceği konusunda arkasında herkes küfürle <laughs> anılabilir demişti. Şu anda ona edilen küfürleri benim terbiyem müsait değil. YouTube kanalı beni sonsuza dek kapatır arkadaşlar. Ben işte o güce hırs, koltuğa hırsın nasıl insanın kendi kendini yok ettiğini o kötülük videosunda da biraz ondan bahsettim. Kılıçdaroğlu örneğinde, Gürsel Tekin örneğinde görüyoruz değerli dostlar. Şimdi hani acaba kayyum atanır mı? İmamoğlu ne zaman bırakır? Bak sakın bunlara lütfen bana da bunu sürekli yazıyorlar. Ama diğer astrologlar böyle diyor. Şimdi astrolojiyi sadece gelecek kehanet algısından çıkarmanızı istiyorum. Ben bakın bir süreç analizi yaptım. Sürekli yap bunu. Halen de bu şekilde devam ediyorum. Şu tarihte göreceksiniz İmamoğlu çıkacak. Size bu algıyı yapıyorum. Ben buna girmem. Bu bir korku veya şey değil. Bu bakış açısına karşıyım. Astrolojilerin bu felsefesine karşıyım arkadaşlar. Karşı olduğum şeyi niye yapayım? Ben karşı olduğum şeyi size şey yapamam. Mutlak ifadeler kullanılmasını hiç doğru bulmuyorum. Şu olacak, göreceksiniz. Neden bunu yapayım? Ama ben başka bir şey söylüyorum. Kayyum atanması CHP için çok hayırlı olabilir. Türk ülkemiz için kötülüğün karşı tarafta daha da iyiliğin enerjisini arttıracağı bir dönem olacak. Çünkü iş artık o raddeye geldi değerli dostlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.